Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Feyza, sen de arkadaşlara merhaba der misin?
Merhaba de bakayım Feyza.
Oo, aferin sana.
Arkadaşlar, bugün basketbolu kuracağız.
<laughs> Evet, bugün basket oynayacağız. Evet arkadaşlar, bakın. Basketbol topumuz burada. Basket potamız da burada.
Evet. Evet.
Şimdi bunları kuracağız ve oyun oynayacağız.
Evet. Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Tamam, başlayalım mı?
Hadi açalım.
Hadi açalım. Yere koyuyoruz.
Ve açıyoruz.
Açıyoruz.
Ah. Açıyoruz Feyza, açıyoruz. Al bakayım topu.
Evet, basket topumuz çıktı. Arkadaşlara gösterir misin Feyza topu?
Top böyle. Feyza onu ver. Bu da potamızın şuraya bir yer filesi, evet.
Filesi.
Feyza dur, açayım ben, yırtayım. Dur Feyza.
Evet. Şimdi onu alalım. Feyza.
Feyza.
Şimdi bak ne yapacağız onu.
Feyza. Böyle açacağız. İlk önce.
Evet, onu çıkaralım. Oo, çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Önce bunu takalım. Hı hı.
Şuradan şey takacağız.
Sen bunu tutar mısın böyle? Heh. Feyza, basket oynayacağız. Ama dur, kırarsın. Dur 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 dur.
Feyza kırarsın, kırar.
Ama dur, yapma.
Yapma Feyza, kırarsın.
Yapma Feyza. Gel bakalım, gel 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 gel. Ah sen şunu şöyle tutar mısın?
Bunu buraya.
Şöyle. Evet, şimdi bunu bağlayacağız.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Feyza'nın da boyu yetecek.
Oradan geçiyor bak.
Değil mi? Feyza da basket atabilecek.
Evet.
Tamam. Nasıl oldu?
Çok güzel.
Çok güzel oldu. Şimdi basket atmaya başlayalım.
Şimdi filelim.
Filemizi takabilir miyiz? Evet.
Buralara takacağız. Feyza atma.
Hadi, hadi. Feyza basket atmaya başladı bile. Evet, hadi Feyza. Hadi fileyi sonra takalım.
Tamam.
Hadi oynamaya başlıyoruz.
Feyza bak şimdi. Feyza. Feyza bana bak şimdi. Feyza bana bak.
Feyza bak, bak ablaya bak şimdi.
Bak şimdi bak.
Bak.
Oo, atamadı.
Bak, üstten geçireceksin Feyza. Bak.
Böyle.
Feyza bak şöyle, bak bak şimdi Feyza. Feyza bakar mısın buraya? Bak bak. Bak üstten hadi. <laughs> Helal olsun sana, aferin. Aferin. Hadi bakalım, hadi hadi. <laughs> Bir basket daha atalım Feyza.
Evet hadi basket atalım.
Hadi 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 yukarıdan, yo öyle değil, öyle değil.
Bak Feyza şöyle.
Bak.
Şimdi istersen fileyi takalım.
Feyza ters basket atıyor. Feyza buradan atacaksın bak. Buradan atacaksın. Hadi. Aferin, aferin sana. Aferin. 2'de 2 oldu. Aferin sana Feyza.
Fileyi takalım mı?
Fileyi mi?
Evet.
Takabilir miyiz fileyi? Gel bakalım.
Şuralardan takacağız. Ay. Ay.
İyice onu bastırman lazım.
Evet. Evet oldu.
Evet, tamam.
Şimdi diğerini takalım. Feyza bir dakika çekil. Ablacığım. <laughs>
<laughs> Hadi basket at hadi. Hadi sen basket at bakayım.
Şimdi şöyle.
Hadi bakalım. Aferin sana. Aferin sana. <laughs> Ha, çok güzel. Öğrendin Feyza sen bu işi.
Evet.
Basketçi olursun artık.
Evet. Feyza çekil ablacığım.
Feyza topları al sen. Topları topla da gel. Evet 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 hadi.
Evet. Çocuklar var.
Hadi topları topla. Feyza gel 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 gel. Gel bak burada toplar. Hadi topla bunları. Hadi topla kızım. Aman aman şaka yapıyor Feyza bize.
Evet, şaka yapıyorum.
Feyza gel bakayım bir basket daha at. Gel. Hadi, hadi bakalım. Aferin sana. <laughs> Aferin. Çok güzel. Aferin sana.
Ben de fileyi takıyorum bu arada. File oluyor.
Feyza buradan atabilir misin? Hadi buradan at. At hadi buradan.
Hadi.
Hadi. At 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 at. Aferin sana. Oley.
Ben fileyi taktım bu arada.
Oo, filemiz bitmek üzere değil mi?
Sadece uç kaldı. Bastırabilirsem.
Ben yardım edeyim sana.
Yaptım.
Oldu zaten bu da evet.
Evet.
Tamam bence oldu. Çok güzel yaptın.
Evet hadi.
Eline sağlık.
Feyza bak şimdi.
<laughs>
Feyza bana bak. Bu uzaklıkta duruyorum. Oo, olmadı. Oldu.
Oo, harika bir basket.
Evet.
Feyza, hadi bakalım Feyza.
Feyza hadi sen de Çocuklar var.
Hadi gel. Gel.
Feyza atamadım. Bak şimdi Feyza nasıl Feyza. Bak şimdi.
Basket.
Basket oldu mu bilemiyorum.
Evet.
Feyza, Feyza, hayır hayır. Feyza gel, biz topları atalım.
Feyza, hadi sen de şu topu al. Çok güzel.
Basket. Bak şimdi bir daha basket yapacağım. Bak şimdi Feyza, buraya geldim. Feyza, bak şimdi bana bak. Oo, olmadı. Gene olmadı. Ya gene olmadı. Bu sefer olacak. Olmadı.
Feyza, hadi sen basketlerini at Feyza. Hadi kızım. Aferin, hadi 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 hadi. Bak bak bak. Evet, aferin. Aferin.
Basket topu atamıyorum. Attım.
Aferin. Feyza'nın hepsi basket geçiyor. Feyza'nın attıklarının hepsi basket geçiyor. Hadi Feyza, hepsini topla. Hadi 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 hadi. Çabuk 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 çabuk.
Hadi kimi? Şimdi sıfırdan başlıyorum. Bir, iki, iki, ben iki, üç, dört, dört, oh, dört, dört. Yapmadı.
At Feyza, at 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 at. Aferin.
Dört, beş, altı, altı, yedi, ay.
Feyza gel gel, orayı açma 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 açma. Gel hadi hadi hadi, basket oynayalım, hadi hadi. Topla.
Yedi. Aa, beş.
Aa, basket topu orada takılı kaldı.
Yedi.
Tamam hadi.
Sekiz.
Hadi Feyza, en çok sen basket at. Çabuk.
Dokuz.
Top Feyza, orayı açma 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 açma. Açma kızım, açma açma. Feyza, videomuz yarım kalır, gel. Gel.
Attım.
Hadi şimdi topları şuraya toplayalım. Feyza gel. Ahsen, topların hepsini şuraya topla.
Tamam.
Gel. Feyza gel. En çok sen mi atacaksın, ablam atacak? Gel. Feyza gel, topları topladık.
Atalım bir defa daha. Bir.
Dur, bir olmadı. Bir. İki. Ay. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Arkadaşlar, bugünlük basket oyunumuz bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.